Merhaba. Bugün karette karettaların memleketi Dalyan'dayız. Kaunos Antik Kenti'ne gideceğiz. Ee, Dalyan kanalını bilirsiniz. Buradan sandallarla karşıya geçeceğiz. Oradan şu karşıda kral mezarlıkları var. Oradan ileriye gidince Kaunos Antik Kenti geliyor. Bugün Kaunos Antik Kenti'ni gezeceğiz inşallah. Böyle sandallarla karşıya geçiliyor. Eğer İztuzu plajına gitmek isterseniz de buradan feribotlar kalkıyor. Şu an kış olduğu için e, demin bir tane feribot bulduk. E, tekne bulduk. yüz lira diyor bir gidiş. Biraz pahalı. Sezon dışı olduğu için de iki üç kişi gidiyor. Anca kurtarıyor diyor yani. Selamünaleyküm. Binelim mi abi? Betül bayağı heyecanlı.
Çok ilk defa biniyor. Şaka.
Toplam kapasite kaç kişi oluyor?
On falan.
on kişi. on kişi biniyormuş.
Hadi bakalım go.
Let's go.
Şeyin
Ee, evet. iki dakikada geldik karşıdan. iki kişi on beş lira verdik. Zam gelmiş.
Baksana ne oldu?
<gasps> Akşam altı. Tamam, eyvallah.
Tamam.
Tamam. Şimdi akşam altıya kadar sefer varmış. Şimdi Kaunos'a yürüyeceğiz. Kaunos da yaklaşık buradan yarım saat yürüme mesafesinde. Çok yaşa Betül'cüm. Çok yaşa Betül'cüm. Betül'ün burnuna toz mu kaçtı? Ne kaçtı?
Seni çıkardım.
Betül bu sıcaklıkta mantoyla geziyor.
Ya ne bileyim burası bu kadar sıcak.
Burası Muğla yavrum. Dal Dalyan burası. Ortaca yani.
Ödümüz
Kışın bile on sekiz yirmi derece olur burada genellikle.
Wow.
Buranın kaktüsleri meşhurdur. Daha, daha ne kaktüsler göreceksin, gel.
Vallahi bundan bana hadi.
Daha neler neler göreceksin. Burada acayip kaktüsler var yolda.
Şunu çantana koyabilir miyim? Lütfen.
Koy, onu da taşıyayım ben. Koy bakalım. Ne varsa taşırım. Böyle çanta taşıyorum. Betül Hanım yüklüyor çantayı.
İyi tamam.
Demek ki araba yolu da var. Arkalardan yani. Nasıl gelecek?
Kaunos'a gidenler bugün çok, yürüyenler. Bak böyle kaktüslerle gezeceğiz şimdi. Ama hiç... Evet, bugün de cenaze var.
Ee, mezarlıklarda hep İngilizlerin, Almanların, hep Hristiyan mezarlığı burası. Cenazede Hristiyan cenazesi.
Bu arka taraf Hristiyanların herhalde.
Ha. Ama Müslüman mezarlığı da var. Karışık. Karışık.
Belediyenin mezarlığı yani.
Hristiyan, Müslüman karışık. Çünkü Dalyan biliyorsunuz belki yarısı İngilizdir. Bu evler, villalar falan hep İngilizler. İngilizlere ait. Buraya gelmişler, burada yaşıyorlar. İşlerini biliyor keratalar. Yukarısı da kral mezarlığı işte. O kral mezarlıklarına da giriş var ama şu an açık mı bilmiyorum. üç Aralık olmasına rağmen tişörtle geziyorum. Gördüğünüz gibi gömleğimi çıkardım. Çünkü çok sıcak hava. Bayağı bir piştim. Ee, bir de yürüyoruz yani güneşin altında komple güneş, gölge de yok. Böyle tezetli tezetli. Kışın burası böyle. Yani yağmur yağmadığı sürece, fırtına olmadığı sürece yaz gibi. Kişi başı on yedi elli ödeyeceğiz.
Bakalım neler varmış. Tiyatro, Roma hamamı, ölçüm platformu, kubbeli kilise, Pala, Palestra teras.
Kubbeli kilise çok iyi. O şurada, şurası.
Terası. Wow, manzara da var.
Evet.
Şimdiden görüyorum.
Agora var.
Agora,
Apollon kutsal alanı var. Orası da ibadet ettikleri yer.
çeşme binası, bir de mono, Monopterus. Oraya da bakalım.
Kutsal odası, çeşme binası. Evet.
Nereden başlayalım? Şöyle başlayalım.
Şöyle kenardan. Şu an şey, kazılar bitmiş. Ama seneye devam edecek.
Biletler on yedi elli idi. Al bakalım.
Şöyle biletler.
Şu çay bahçesi var. Su mu alsaydık? Neyse.
Sonra gezelim, sonra alırız. Kılmış.
Hmm.
Şöyle kubbesi varmış.
Ha, evet.
Anadolu'nun az sayıdaki en eski kiliselerinden biridir ve İsa'dan önce altıncı yüzyıl, İsa'dan sonra herhalde altıncı yüzyılda inşa edilmiştir. Küçük bir mekan ama güzelmiş. Gel girelim. Yukarıda da haç olması lazım, evet.
Duruyor mu?
Hı, duruyor.
Kubbeli kilise.
Giriş buradan değil, şuradan.
Ha. Minnoş bir kiliseymiş zamanında.
Evet.
Mini minnak.
Bu zeytin ağacı kim bilir kaç bin yıllık.
Evet. Kazılar bitmiş. Belki senin görmediğin çok şeyler vardır.
Bak şurada haç var.
Ha. Evet arkadaşlar, şurada.
Burası da kilisenin içi.
Şu. İçine girelim.
Burası giriş salonu. Yani şey, ne deniliyor ona?
Ara bölüm işte.
Ara bölüm. Şurası da tapılan yer.
İbadet.
İbadet yeri.
İbadet yeri. O zaman şu şekilde.
Bak burada da var haçlar.
Evet.
Şurada kubbe olması lazım işte. Kubbe yok.
Evet, böyle kubbesi yıkılmış.
Büyük bir kent burası. Ta aşağıya kadar gidiyor. Şurası kutsal alan, şu karşısı. Aşağıda da kara keçiler var. Burada da gölet var.
Şu karşıda da kale varmış bak eskiden. Görüyor musun? Kalıntıları var. Orada kale varmış. Yani burası tam kazılmamış bir kent. Kazılar devam ediyor. Karşıda da İztuzu var şu karşıda. Şu arkası İztuzu. Şu gördüğünüz delta hep kanallardan oluşuyor.
Hmm.
Dalyan deltası. Mükemmel bir ortam var burada. Şurada da antik tiyatro var. Antik tiyatroya girelim Betül. Tiyatroya giriyoruz. Buraya odunlarla desteklemişler. Çünkü taşlar yıkılmış.
Hem de burası.
Sağlam o, bir şey yok. Kaç bin yıllık taş.
Ne bileyim.
Kaç bin yıldır yıkılmamış. Şimdi mi yıkılacak? Bak burası basamak, burası merdiven. Evet, en yukarıya çıktık.
Wow.
Bence buraya göre büyük bir tiyatro yani. Ve iyi korunmuş.
Aynen.
Manzaraya bakın. Evet, size birkaç tarihi bilgi vereyim Kaunos'la alakalı. Kaunos, Anadolu'nun antik Karya bölgesinde yer alan bir antik kenttir. Muğla'nın Köyceğiz ilçesine bağlı Çandır Mahallesi sınırlarının içerisinde yer alır. Birkaç kilometre batısında Muğla'nın Ortaca ilçesine bağlı Dalyan Mahallesi bulunur. Kuruluşu milattan önce altıncı yüzyılda dayanır. Buluntuların içinde yukarı Akropol Orta Çağ, sur duvarları, stoa, agora, çeşme, hamam, tiyatro ve tapınak kalıntıları, kubbeli kilise, şapel bulunuyor. Durumu şu an hala restore ediliyor. Antik dönemde dönemde Kalbis olarak bilinen, şimdiki adı Dalyan olarak olan nehrin kenarındadır. Bu nehir Karya ve Likya arasındaki sınırdı. Döneminde bir liman kenti olan şehir, Dalyan Deltası'nın oluşması nedeniyle bugün deniz kıyısından uzaklaşmıştır. Yani eskiden deniz kıyısındaymış. Şu an del- deltadan dolayı denize daha uzak. Eskiden deniz şuradaymış. Şu an deniz suyu çekilince delta oluşmuş orası. Ee, daha çok bilgi için internette bakabilirsiniz. Güzel bir kent. Gelmeye değer. Aşağıdaki kente doğru yürüyoruz.
Bu taşın kendi yüzeyi değil yani. Bunu muşla şey çalışarak mujarte yapmışlar. Çok fazla görüyorsunuz.
Yukarı kentten aşağı kente iniyoruz. Şimdi aşağıdaki mahalleye.
Buranın taşları daha güzel.
Evet.
Şu aşağıda kutsal alan var. Oraya gideceğiz. Keçiler var. Zeytin ağaçları var. Kaç bin yıllık zeytin ağaçları. Teras tapınağı ve yuvarlak yapı varmış. İsa'dan önce birinci yüzyılın ikinci yarısı içinde teras üzeri kurulmuş.
Teras çok güzel.
Limana ve Agora düzlüğüne. Burada ibadet ediyormuşlar. Bu şeyden, Hristiyanlıktan önce bu. Hristiyan olmadan önce burada tapınıyormuşlar. Hristiyan olduktan sonra da yukarıdaki kilisede. Burada da şehrin devamı ediyor. Böyle kalıntılar var. Burada evler varmış büyük ihtimalle. E- eve benziyor yani. Çarşı da olabilir. Buraya kadar inmemiştim en son geldiğimde. Çünkü tembel bir arkadaş vardı yanımda. Yorulmuştu. Ama şu an sıkıntı yok. Şu an gezebiliriz. Oo, burası gölet olmuş. Basileus Kainos, Apollon kutsal alan. Ha, burası da kutsal alanmış. Burada da, da ibadet ediyormuşlar. Hristiyanlıktan önce. Bak burada hep su birikmiş. Bir hafta durmadan yağmur yağmıştı.
Evet.
Çok güzel olmuş ha. Buraya sandal koyacaksın. O Roma'daki şey vardı ya, parkın içinde sandalla gezmiştik.
Hmm.
Onun gibi. Bu orijinal. Antik.
Burası hep su altında kalıyordur o zaman.
İşte delta şurası. Şurası gölet. Keçiler nereye gitti? Çok güzel değil mi? Şu güzelliğe bakın ya. Memleketimiz cennet. Hep yabancılar var. Türklerden gelen çok yok. Kendi ülkemizin değerlerini bilmiyoruz maalesef. Şu ağaca bakın.
Değil mi? Buralarda da yürünüyormuş aslında ama ya bak şurada levha falan var.
Evet. E burası normal şehir ama şu an yağmur yağdığı için
Hmm. Evet.
suyla dolmuş. Çünkü deltaya yakın burası, bayağı aşağıda kalıyor.
Hangi ara bu paylaşım Yapıyorsun sen? on saat düşünüyorum.
Betül Instagram'da bir post atana kadar ben hem post atıyorum Instagram'da, hem WhatsApp'ta story atıyorum, hem de YouTube'a video çekiyorum. Görüyorsunuz ne kadar emek veriyorum yani.
Çok.
O yüzden abone ol. Lütfen abone ol ya. Artık bin olalım ya. Bin olalım artık. Şeyin üstünde, taşların üstünde ağaç büyümüş. Onu çekmem lazım. Rus kız da çekiyor. Birileri de drone uçuruyor.
Evet.
Normalde burada drone uçurmak yasak olması lazım. Ama who cares yani.
Ben
Şu ağaca bakar mısınız? Acayip ilginç. Arkadaşlar manzaramıza bakın. Karşımızda kral mezarlıkları. Dalyan kanalının yanında bir restorana oturduk. Çupra ızgara yiyeceğiz. Bir tabak yüz lira çupra. Bence normal, makul yani buraya göre. O yüzden çupra aldık. Bakalım inşallah lezzetlidir.
korkma, arkanda köpek var.
Evet, yarım saat sonra çupralarımız geldi. Böyle. Güzel gözüküyor. Bayağı büyük. Betül'ünki de böyle.
İşte.
Hmm, dişleri de. <laughs> Haydi afiyet olsun.